1. Sınıf Coğrafya Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 5. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 1. Sınıf Coğrafya Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 5. Canlıların Dünyası Yönerge. Aşağıdaki görsellerden yararlanarak soruları cevaplayınız. Yasemin Karadeniz'de yüksek bir yaylada, Duygu ise İstanbul'da yaşamaktadır. Yaşadıkları yerler birbirinden farklı doğal ve beşeri özelliklere sahiptir. 1. Yukarıda farklı özelliklere sahip yerleşim birimleri verilmiştir. Bu farklı özelliklerin canlı tür ve sayıları üzerine olan etkilerini verilen örnekten yararlanarak kavram haritası üzerinde gösteriniz. Cevap 1. 1. Sınıf Coğrafya Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 5 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.